Merhaba dostlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün 6 Şubat, yani geçen sene bugün yaşadığımız o büyük depremin, büyük felaketin yıl dönümü bugün. Resmi açıklamaya göre 53.537 kişinin öldüğü, hakikatte ise 100.000'in çok çok üzerinde kaybımızın olduğu ama ülkeyi yönetenler tarafından bilinçli olarak gizlendiği için gerçek ölü sayısını hiçbir zaman bilemeyeceğimiz o kahredici depremin yıl dönümündeyiz. Evet, 3 gün boyunca yıkık binaların altında kendi kaderlerine, ölüme, yokluğa, soğuğa, açlığa ve acıya terk edilen insanların yaşadığı o büyük felaketin yıl dönümü bugün. Oy yoksa yardım da yok gerekçesiyle gecenin karanlığına ve kahrına terk edilen insanların yaşadığı yalnızlığın, öksüzlüğün, yetimliğin yıl dönümü bugün. Kimse yok mu çığlıkları duymazdan gelinen, uzattıkları elleri havada bırakılan insanların o dinmeyen gözyaşlarının yıl dönümü bugün. Annesini, babasını, evladını kaybeden insanlar dondurucu soğuktan, yağmurdan, çamurdan korunmak için başını sokacak bir yer ararken, halka hizmet etmekle yükümlü Kızılay'ın kendisine emanet edilen çadırları satılığa çıkardığı günün yıl dönümü bugün. Acıyla ve kahırla nerede bu devlet diye feryat edenlerin provokatör olmakla, vatan haini olmakla suçlandığı günün yıl dönümü bugün. Halkın gözyaşlarına ve haykırışlarına kulak tıkayan suçlu ama güçlü muktedirlerin hala aramızda pişkin pişkin dolaşmaya devam ettiği gün bugün. Evet, 6 Şubat 2023 tarihi hiçbir zaman unutulmayacak dostlar. Acının her halini içinde barındıran, her yönden zifiri karanlık bir gün. 6 Şubat depremi kimilerine göre bu ülkenin bugüne kadar gördüğü en büyük felaket, yani asrın felaketi. Ama ben böyle düşünmüyorum. Sakın beni yanlış anlamayın, ön yargılı olmayın. 6 Şubat depremini yaşayan insanların acısını hissetmediğimden filan değil ya da felaketin boyutundan bir haber olduğumdan, olayın vehametinin farkında olmadığımdan filan değil. Bilakis o günden bugüne yaşanan her şeyin en ince detaylarına kadar farkında birisi olarak söylüyorum şu anda. Asrın felaketi 6 Şubat depremi değildir dostlar. Türkiye için asrın felaketi şüphesiz Erdoğan'dır. Asrın felaketi bir şehirden çok daha fazlasını, madden ve manen koca bir ülkeyi tepeden tırnağa yok eden Erdoğan ve kendisine koşulsuz biat eden yığınlardır. Asrın felaketi yani Erdoğan ve ortakları olmasaydı, asrın felaketi dediğiniz 6 Şubat depreminde 100 binin üzerinde insan ölmeyecekti. Evet, belki Japonya'daki gibi birkaç sıyrıkla atlatmayacaktık 6 Şubat depremini ama on binlerce insan sırf iktidara oy vermedi diye göz göre göre ölüme terk edilmeyecekti. Asrın felaketi Erdoğan ve ortakları olmasaydı on binlerce insan çürük binaların içinde ranta kurban edilmeyecekti. Asrın felaketi Erdoğan ve ortakları olmasaydı evladını, eşini, kardeşini, bacısını kaybeden insanlar yaşadığı acı yetmiyormuş gibi bir de üstüne kibirli muktedirler tarafından azarlanmayacaktı.
Asrın felaketi Erdoğan ve ortakları olmasaydı depremzedeler 6 Şubat depreminin üzerinden bir yıl geçmesine rağmen hala oy vermezseniz yardım da yok tehdidine maruz kalmayacaktı. Asrın felaketi Erdoğan ve ortakları olmasaydı yıllardır ülkeyi terk eden, terk etmek zorunda kalan, işinden aşından edilen liyakatli ve işinin ehli insanlar felaket anında belki de çok daha hızlı, çok daha etkili koordine olup müdahale edecek, yardım bekleyen insanlara el uzatabilecekti. Asrın felaketi Erdoğan ve ortakları olmasaydı yandaşlara, ortaklara, hırsıza, yolsuza peşkeş çekilen maddi imkanlar ve kaynaklar bir yıldır hala aç ve açıkta yardım bekleyen depremzedelere aktarılabilirdi. Asrın felaketi Erdoğan ve ortakları olmasaydı bu ülkede her yer güllük gülistanlık, her şey harikulade olmazdı. Ama en azından afet bölgesine yüzlerce koruma ordusu ve kibriyle giren ruhsuzlar, kalpsizler değil, afet bölgesine hüznü ve samimiyetiyle halkla kucaklaşarak giren, devletin askeri ve sivil tüm imkanlarını sonuna kadar seferber eden, hakikati ve ölümleri gizlemeden şeffaf bir şekilde, yani olması gerektiği gibi halkla paylaşan devlet adamları olabilirdi mesela. Asrın felaketi Erdoğan ve ortakları olmasaydı böylesine büyük bir felakette bile ikiye bölünen, ayrışan, kutuplaşan bir ülke değil, daha önce olduğu gibi bilhassa felaketlerde kenetlenen, herkesin omuz omuza verdiği, derdini, gözyaşını, aşını paylaştığı bir ülke olabilirdik. Asrın felaketi Erdoğan ve ortakları olmasaydı yaşanan her felaket kader, mukadderat diye geçiştirilmez, gerekli önlemler alınır, her felakette bir önceki felaketin tekrarını, dejavusunu yaşamazdık. Asrın felaketi Erdoğan ve ortakları olmasaydı ölümler sıradanlaşmaz, ölüler şehitler kutsanmaz, ölen öldüğüyle kalmaz, kalan ölüsüne ağıt yakmazdı. Asrın felaketi Erdoğan ve ortakları olmasaydı diye başlayan daha birçok keşke içerikli cümle kurabilirim aslında. Ama sorunların kaynağı sadece asrın felaketi Erdoğan ve ortakları mı sizce? Felaketi ısrarla görmeyen, daha doğrusu görmek istemeyen, daha da ötesinde felaketi her gün büyük bir iştahla alkışlayıp omuzlarda taşıyan ve bugünlere gelmemizde en büyük payı olan felaket şakşakçılarına ne diyeceğiz peki? Ülkenin hali pürmerali böyleyken sizce bu coğrafyada felaketlerin sonu gelir mi? Beni daha fazla konuşturmayın dostlar. Siz söyleyin. Siz karar verin. Şimdi asrın felaketi kim ya da kimler Allah aşkına?